You erase the security footage.
No, that wasn't the plan. Don't change things up, man.
There, Slick. Now I call the shots.
What the? What are you doing, Matt?
Fooled you guys.
Evet, tekrardan hoş geldiniz beyler. Tekrardan Payday'deyiz. Bu sefer soygunu yaptık ama biz kazıklandık gibi bir şey.
Heat Aynen öyle.
Denizhan yine yanında, ben haksızım. Şu an bizim şoför kaçıyor.
Babe, we gotta get out of here somehow.
Ben de direkt kovalıyorum.
Fix it! Right.
Yardır yardır yardır.
Denizhan yardırmak yok. Asfaltlara göre. Lan herif polisler bizi siklemedi.
Oo. Alp ben yardırıyorum, arkamda mısın?
Follow me, quickly.
Arkandayım.
Fooled you guys.
Otur bir yere. Devam etme. Devam edersen peşinden gelmezsin. Oha oha ha.
Ne?
Yok yok. 3 tane ıskalım, sonuncusunu headshot attım. Neyse koca piçini çekin. Neyse ben şuraya tutalım. Böyle çek ama.
Sen benim arkamdan çekil.
Ben orada duruyordum. Göz önce sen ben niye yaptım? Bak diyorum adam.
He geber.
Oha. Yere yatın çocuklar.
Lanet olsun.
Okay, get me the location of Matt.
Araba da gitti.
Any chance we got to turn the table?
Damn it bitches. Bana Dota Dota diye mesaj atıyorlar.
Yes.
Neyse.
Kim atıyor lan?
Okay, guys, keep it together. Let's get that piece of shit.
Bu arada asfalt gelecek. Çocuklar yere yat.
Get down now.
Yere yat.
Everybody, get down on the ground.
Neyse.
Put your hands up. Helicopter insertion. SWAT's coming in.
Get ready.
It's a
Beyler assault geliyor.
Asfaltta problem yok.
on the ground. On your we got a cloaker over here.
Cloaker.
Cloaker, taken care of.
Okey. Beyler bu bölümde çok fazla sivil var. O yüzden ufaktan nereye ateş etsek vurabiliyorlar. Bu arada diğer iki salak nerede? Ha geliyor.
Alp benim önündeyim. Gel.
Biliyorum yine gebereceğim orada.
Arus Sure. Oha baksana şeyi tarıyorlar lan. Buradan toz geliyor. Hem de şu an hayvan gibi tarıyorlar.
Oh yeah.
Headshot.
That ambulance is probably the one headed to Matt.
Chains ne yapan?
Hangisi sivil hangisi değil ayıramıyorum var ya şu an. Neyse herif önümde lan.
Vurdum.
Onu ben vurdum ya.
Ben vurdum lan. Headshot attım oğlum. Camını kırdım. Alp ben vurdum.
Tamam bir bok yedim.
Bir dakika lan.
Okey Densan şu an yardır. Yok denemek için yap.
This way.
Oo, yardır dedin yardırıyorum. Bak.
Şunların arasından koşarsan ölürsün biliyorsun.
Ya öndeki herif vuramadı ya. Şaka şaka.
Kim? Okey temiz. Temiz derken de karşılaşmak çok zor. Herifi göğsünden vurdum, headshot sayılır ama.
Göğsünden vuruyorsun, mermi kafaya gidiyor oğlum.
Aynen sekti bildi. Abi direkt ben sivil vurdum ya.
Mal belki Chains ya da Wolf vurmuştur. Aa.
Ben vurdum. Onlar vurmadı. Onlar NPC.
Bulldozers history.
Neredesin ya?
Everybody get down.
Burada ne yapıyorduk ya, unuttum.
Burada savunacağız. Şimdi şunu yakacağız.
Ha şu herifi dışarı çıkaracağız. Tamam çık lan. Oğlum bu herifin havasını alıyorduk değil mi?
Gasolini bulduğun gibi al.
Tamam buldum.
Ne ara buldun lan? Ha okey. Al. Sürtükler size yere yapın.
On the ground now.
Bulurum ben oğlum.
Get down on the ground.
Let's turn up the heat.
Tamam koydum.
Biliyorum. Hardcore parkour. Harbi hardcore parkour ama. Densa.
Hold the fort.
Ha.
Bana bak.
<laughs> Oraya niye çıkıyorsun lan?
Ne bileyim.
Dayama döşeme olacak yalnız sana.
Nereye indim ben çok. Densa orası senin yanına, bunlardan bir tanesini al.
They're climbing down the side of the building.
Bir tanesini bana bırak.
Chains'iz çağır.
Hey, Chains.
Yo Chains.
Arkadan geliyor. Cloaker, Cloaker.
Lan. Aldım.
Okey.
Teaser'ı da aldık. Aa, almamış. Ha almışız.
Evet bir şey yaptım. Şu an asalt var ön tarafta. Oo merhaba. Teyzeciğim sen teyze misin? Benziyorsun.
Kim vurdu lan?
Burn it.
Ön taraftan geliyorlar. Lava mı? Okey.
Abi şu turuncu şey ne?
No ama. <laughs> Gasolin.
Bir tane daha mı? Tamam aldım.
Geçiriyorlar. Oha oha oha. Abi içeride lan herif.
Çok az canım kaldı. Koşamıyorum ya. Densan buraya gel.
Oğlum şeyi kim çağırdı lan?
Buraya gel Densan.
Hayır ölüyorum ölüyorum.
İşte tamam buraya gel dem ya. Medpack koyduk pezevenk.
Ha.
Bu arada sen de ammo koy.
Ammo bag right here.
Okey.
Bak vuruyor ya. Kimi içeri girdi yine?
Sen nereden geldin? Ne haber lan? Dibik. Mob.
Geberin.
Wolf'u şey sandım lan. Yemin ediyorum. Okey.
Evet şimdi. Çıktı mı? Ne dedi lan herif? Duymadım.
Şey oldu ya.
Çıktı.
Assault'u atlattık. Adam çıkmadı. Çıktı mı?
Daha çıkmadı.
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 Sadece assault'u atlattık şu an. Daha 2-3 tane daha gasolin koyacağız lan.
Abi.
Ben hardcore parkur. Sen bu arada mermi yiyorsun. Nereden yiyorsun?
İçeri girdi yine de öldürdük. Hop. Hocam.
Top Street Civilian.
Drop it!
Headshot.
Give us the case, shithead!
Oh.
No, he's handcuffed a briefcase to his arm.
I should kill you right here and now!
Chopping it off at the elbow should do the trick, right?
You piece of shit! You idiot!
Ben bir arkaya bakayım.
You get a move on. You, move it.
Guess I'm coming with you guys.
Get a hold of... Get moving.
Densan yavaş yavaş gideceğiz zaten. Hadi gel. Herif çıktı ya.
Tamam tamam.
Hey, you, move it.
Hadi gidiyoruz.
Go, go, go.
Lan hani 2-3 tane dahaydı lan?
On the double.
2 tane yetiyormuş.
Get out of here.
Yürü lan.
Back to the parking lot,
Ne yapıyorsun?
Sen bizden
Matt.
Aa doğru lan.
para mı çaldın oğlum?
Keep moving. On the double.
Beyler bu sefer bu bölümün easy'de oynayak dedik normalde o yüzden.
Go, go, go. On the double. Stay down there.
Beyler anlatayım, bu bölümde hırsızlık yaptık.
Keep moving.
Bu herifler de bizden çaldı.
On the double.
Bu herif.
Şerefsiz.
Göğe bizim
Öl.
Keep moving.
şoförümüz de bize kazıkladı. Biz Densan'la bölümü önceden de oynadık.
Hurry, hurry.
Açık hava diye normaldeyken biraz zor oluyor. Zaten iki oyunu easy'de oynayabiliyorsunuz. Bu bölüm bir de ilk oynadığımız bölüm First World Bank.
Shields eliminated.
Geri kalanların hepsinin en az normalde oynamak zorundasınız.
Yürü lan. Göt.
Go, go, go.
Yürü lan.
Ben bunu genelde normalde oynadığım için alışmışım. Böyle 5-6 tane şeyde açılıyor.
Just let me go, guys. Just let me go.
Gasolinde 2 tane de açılınca şaşırıyorum.
On the double. Keep moving.
Şu an çok saçma hareketlerde bulunuyorum. Ama emergency kabul edin.
Keep moving. Go, go, go.
Headshot motherfuckers.
Keep moving.
Ben herife go diyorum o kadar.
Hurry up. Go, go, go. Hurry up. Hurry up. Keep moving. On the double.
Anladım.
Nerede bizim herif? Go lan. Go go go.
Fuck yeah motherfucker. Hardcore style motherfucker. Come at me bro. Come at me.
Ah. Hmm. Headshot.
Shotgun'la.
Okay, let's move out of here.
Sen mi attın onu?
Force map attı heal.
Now, you,
Matt. Yardır koç.
We need to get to the top of Armitage Avenue ASAP.
Camları kafadan vurun.
Öyle zaten. Hepsini kafana vuruyorum ben. Matt kalk.
Diğerlerinin kafası küçük.
Fark etmez.
Şu kask fırlıyor ya, çok zevkli oluyor lan.
O çok kas kırılıyor. Bir de shotgun atınca daha bir zevkli oluyor biliyor musun? Polis şapkası şey oluyor işte, headshot attın da polisin kafası düşüyor. Yani şapka yerinde kalıyor ya, sonradan şapka düşüyor falan böyle. Yani bunları söyle merhaba. Aynen böyle oluyor böyle.
Matt yürü. Yürü.
Ablacım önüme atladın, yemin ediyorum seni zor kurtardım ha.
Run run.
Ha bu sen çık dışarı düş amına koyayım, nasıl olsa ben kaldırırım değil mi? Şey sen de bir boka yap.
Oğlum çok önden gidiyorsunuz lan. Adamla ben geriden adamı ilerletiyorum.
Okey. Ya yere yatsana amına koyayım. Of, son anda kurtardım.
Yürüsene ya. Hadi hadi. Matt.
Hemen şunları toplayayım. Okey, mermiyi fullledik. 72 sınır.
Ah. Şeymiş, sivilmiş ama öldürmedim.
Başarılı ya.
Vurdum bir. İyi ki vuramadım ya. Oğlum ne yapıyorsun?
Beyler şimdi bunu bilmiyorum, takılıyorum öyle. Hardcore parkur abi. Oho! Havada headshot attım.
Sivile vuruyor ya.
Challenge complete. Man One man alive.
Get down on the ground, all of you.
What up man?
Move move move.
Sen ölmedin mi ya? Shield!
We're on the right track.
Bende.
Arkasını zaten sana döndü bu arada ablam. Merhaba beyler.
Niye ayağa kalkıyorsan?
SMG. Çok güzel lan.
Nice.
Move move move.
Fuck you.
Hurry up.
Öldü be.
On the double. There.
E biraz da başkası itsin adamı. Ben biraz çatışacağım.
Tamam yani.
Döndürdüm.
Yo, Wolf, follow me now.
Bu kim? Şey.
Go, go!
Adam buradan sağa dönecekti sanırım.
Orada şey lan helikopter gelecek alacak.
Go, go, go!
Ne yaptın?
On the double.
Hı, doğru.
Go, go, go! Keep moving. On the double.
Just let me go, guys.
Hurry up!
Just let me go.
On the double. Hurry up.
Don't move!
Bizi kazıklarken sorun yok. Sonra let me go ha. Almış.
On the ground, all of you!
Camı kırılmıyor mu lan?
Keep moving. Finally.
Okey.
Tamam. Gel bak şurada hostage aldım bak. Çok iyi.
Gördüm gördüm.
How long do you think?
Şu ablayı da ben alayım.
Don't fucking move.
Abla öldü.
O ablayı alacaktım da bu daha dipteydi.
Aldım aldım.
Okey. Hadi bakalım.
Okay, might as well find a cozy spot round here.
Seni de al.
We gotta wait a little longer.
Burayı tutacağız bu arada.
Evet, helikopteri bekleyeceğiz.
Down, all of you. Get down on the ground, people.
Hı?
Şu tarafa geçebilir miyim?
Mesela yok yok olmuyor.
Hayır. Deneyeceğim lan.
Half-Life tarzı yapacağım. Havada eğileceğim. Olmadı.
Yok, duvar var.
Oh. Başladı. Polis mi değil mi karar veremedim.
Find him!
Look, I can't pick you up with all these cops around here. I'm gonna give you some time to get rid of them.
Ben sen orayı sen tutuyorsun. Bir tanesini al şunlardan.
Wolf. Of, bir bastım görmeden Efe Wolf dedi ya. Wolf geldin mi karşı?
Geldi geldi, hadi gidiyoruz. Neyse.
Abi bin hadi.
Chopper, guys! Move!
İt it. Bunu iteceğiz.
Chopper, you fucking traitor!
Hey you.
We're gonna take care of that videos now.
Get the fuck out of here.
Alex! Come with me!
Okey.
Move it!
Gel. İçinden geçmeyeceğim mal. <laughs> Kazandık kazandık. Fuck yeah.
Heat Street.
Reputation motherfuckers. Reputation.
Ay.
Neyse beyler, bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Unutmayın. Oyunlar bizden.
Oyunlar bizden.
Bir de aynı anda söyleyebiliriz gibi. Neyse hadi görüşürüz.